Yolsuzlukların olduğu bir iktidar, yolsuzlukların olduğu bir iktidar kalkıp da bunları yapabilir mi? Bak yapıyor işte.
Kalp gözü kapalı Sayın Başbakanım bunların kalp gözü.
Hepsi kapalı. Ve değerli kardeşlerim, çıkıyor, ucuz siyaset yapıyor. Bu kara siyasettir. Karalama siyasetidir. Hiçbir politika, hiçbir çözüm, hiçbir öneri üretemeyenler işte böyle ucuz siyasete başvurur, başkalarına kara çalmaya girir. Tarımda, hayvancılıkta attığımız adımlar, verdiğimiz destekler ortada. Sevgili kardeşlerim, yolsuzlukların olduğu bir iktidarla bakın borçlanmada nerelerden nereye geldik. %64 faizle bu ülke borçlanırken şimdi ortalama 8,5'la borçlanıyor. Nereden nereye geldi? Bu güçlü olan bir iktidarın işidir. Yoksa yolsuzlukların içinde olduğu bir iktidar bunu başaramaz. İşte bizden önceki iktidarın hali ortada. Onda da yine kendi esintilerinin olduğu bir partide oranın ortağıydı. Ne oldu? Ziraat Bankası gibi bir banka batırılıyor. Görev zararı deyip milleti aldatıyorlardı. Halk Bankası aynı şekildeydi. Vakıfbank aynı şekildeydi. Ama şimdi Ziraat Bankası da Halkbank da Avrupa'da, Balkanlar'da önemli bir konumda. Vakıfbank hamdolsun iyi bir yerde. Böyle bir konumda. Bunlar nasıl oldu? Eğer yolsuzlukların olduğu bir ülke, bir iktidar olsaydık, işte Amerika'da şurada burada bankalar batarken, bütün o sigorta kuruluşları batarken bizimkiler de batardı. Ama hamdolsun bizimkilere en ufak bir şey olmadı. Olmadığı gibi de ortalama rasyoya baktığınız zaman %18. Böyle de önemli bir konuda. Ama bunların o çaldıkları kara Allah'ın izniyle bize bulaşmayacak. Allah'ın izniyle bize atmak istedikleri çamur yine onların kendilerine bulaşacak. Ne bu iktidarın ne de AK Parti'nin yanına, yöresine bugüne kadar yolsuzluk yakışmadı, yaklaşmadı. Böyle bir şey olduğu anda da biz o tür kim olursa olsun gözünün yaşına bakmaz, hemen yanımızdan atarız, onu uzaklaştırırız. Değerli milletvekili arkadaşlarım, değerli kardeşlerim, bildiğiniz gibi Önümüzdeki hafta pazartesi günü ülkemiz ve milletimiz adına son derece önemli bir yıl dönümünü inşallah hep birlikte idrak edeceğiz. Türkiye Büyük Millet Meclisi bundan 92 yıl önce 23 Nisan 1920'de bir cuma günü merasimle açılmış. O tarihten itibaren de meclis milli iradenin tecelligahı olmuştur. Burada sizlere Gazi Mustafa Kemal'in 21 Nisan 1920'de meclisin açılmasına ilişkin telgrafını kısaltarak aktarmak istiyorum. Çok manidardır. Bu telgrafı sizlerin, aziz milletimizin dikkatle dinlemelerini rica ediyorum. Gazi Mustafa Kemal 21 Nisan 1920 tarihli telgrafında özetle şunları söylüyor. Birinci telgraf. Gayet acildir Ankara. 21 Nisan 1920. Allah'ın yardımıyla Nisan'ın 23. Cuma günü Cuma namazını müteakip Ankara'da Büyük Millet Meclisi küşat edilecek, yani açılacaktır. Vatanın istiklali, makamı, refi hilafet ve saltanatın istihlası gibi en mühim ve hayati vazifeleri ifa edecek olan bu Büyük Millet Meclisi'nin açılış gününü Cuma'ya rastlatmakla o günün bereketinden istifade edilecek ve bütün sayın milletvekilleriyle birlikte Hacı Bayram-ı Veli Camii Şerif'inde Cuma namazı kılınarak Kur'an'ın nurlarından ve namazdan güç kazanılacaktır.